Bir diğer soruyla devam edelim. Kitapta Tomris karakteri geçiyor. Aslında güçlü bir karakter ve şifacılık gibi özellikleri var. Peki Tomris neyi temsil ediyor tam olarak?
Kısmen. Ee, kitapta Pir Baba neyi temsil ediyorsa Tomris de onu temsil ediyor. Yani şöyle e, mesela kitabı okuyan bir dostum bir, bir takım isimlerle yani kullandı. Mesela dedi ki işte Pir Baba bir evliya falan. Yani şimdi bu, bu tabirleri ben çok kullanmıyorum zaten günlük hayatımda. Hani biz bu kavramları çok kullanmayalım. Bence de kimse de kullanmasın. İşte ne diyelim, daha İslami literatürde Allah dostu diyelim biz bu insanlara. Şimdi bu Pir Baba neyse Tomris de o. Ama şimdi orada insanlar şöyle düşünüyor herhalde. Ya bu Tomris bir kadın. İşte böyle seküler görünümlü. Sanki böyle bir iş kadını tipli. E nasıl oluyor da hani öyle oluyor? Hani şimdi çünkü insanların kafasında belli bir imge var. Nedir o mesela? Bu hani bizim Allah dostu tabir ettiğimiz insanlar işte kim var? Mesela Akşemseddin, değil mi? Biz o, o tarihsel bir figür. Biz onu öyle bir insan olarak biliyoruz. E, Akşemseddin nasıl biri? Hani bir fotoğrafını <laughs> görmedik ama muhtemelen aksakallı, böyle beyaz giyinen, belki elinde böyle bir asası olan, yürüyen, böyle bembeyaz bir adam. Hani hep de biz deriz ya rüyamda aksakallı falan gördüm, şu bu falan. Peki şu var, yani bu bin dört yüzlerin dünyasında bu kılıkta dolaşan bir sürü insan var. Yani atıyorum, yani bu bağımsız bir cümle. E, atıyorum o dönemin bir hırsızı da bu kıyafeti giyiyor. O dönemin e, ne bileyim sıradan bir çiftçisi de böyle giyiniyor. O dönemin e, bir evliyası da böyle giyiniyor diyelim. Ya da işte Allah dostu dedik. O insanlar da böyle giyiniyor. Yani biz olayı çok böyle kıyafete ve şekle indiriyoruz. Dolayısıyla biz bence orada bir hata yapıyoruz. Yani sanki şu an böyle akça pakça sakalları olan sarıklar, cübbeler giymiş. Yani bin beş yüzlerin kıyafetini giymiş bir insan böyle beyaz sakallı bir şekilde karşımıza geldiğinde biz böyle bir duruyoruz. Ha bu şöyle biri olabilir mi? Hayır, aslında öyle biri olamaz. Çünkü şekilde kaldığımız için, yani şekilde kaldığımız için içi, oradaki özü göremediğimiz için burada kavramları karıştırıyoruz. Oysa ki bizim kurgumuzda kitaptaki Pir Baba neyse Tomris de aynı.